Günaydın, günaydın. Ersa Anamur'dan sesimizin ulaştığı her yere, herkese kocaman günaydın. Ben İzmir Merkez Büro'ya bağlı Bronz Öncü Ülker Karatağ Aslan. Bildiğiniz gibi herkesin bir Ersağ'a başlama hikayesi var. Bazılarımız ellerimizdeki egzamalardan, bazılarımız da çocuklarımızın rahatsızlıklarından dolayı Ersağ ailesine başladık. Ben de iki bin on üç yılında ablamın hatırını kıramadığımdan dolayı Ersağ ailesine başladım. İyi ki başlamışım. Ersağ demek ben de sağlık demek, dostluk demek, vatan sevgisi demek, bayrak sevgisi demek. Ersağ bize en çok dostluğu öğretti. Arkadaşlığı öğretti, dayanışmayı öğretti. Bu konuda bize ışık tutan, hiçbir zaman emeklerini esirgemeyen sevgili altın kalpli, altın yürekli İzmir Merkez Büro Müdürüm Ayşe Kaya. Her şey için teşekkürler. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Bizi bir an olsun yalnız bırakmadığın için sana minnettarız. Er sağlıcakla kalın, dostlukla kalın, sevgiyle kalın.